Ne o Yılmaz Beyciğim? Bakıyorum doluya koyuyorsun almıyor, boşa koyuyorsun dolmuyor ha? Ama artık ne yazık ki çok geç. Düzenimiz tümden bozuldu. Baksana, oğlumuz eve dama girmez oldu. Gelinimiz desen kendine olan inancını tümden kaybetti. Yetmedi, bütün Kapadokya'ya rezil rüsva olacağız. Niçin bunlar ha? Niçin? Senin o gayrimeşru oğlunun yüzünden. Bütün bunlara rağmen ben bu rezil düğüne gidiyorsam sen de orada olacaksın. Arkamda duracaksın, dimdik. Bunun başka hiçbir yolu yok Yılmaz Bey. Hiçbir yolu yok.
Nereden çıktı şimdi bu ha? Ne? Hiç anlamıyorum Hamiyet. Nedir bu ısrar bu düğüne gitmek için? Bırak ne halleri varsa görsünler. Biz niye başlarında oluyoruz ki?
Bunun nedeni niçini yok Yılmaz Bey. Ben ne diyorsam o olacak. Duydun mu beni?
Ne o? Yoksa avukatınız artık Havva'yla iyi geçinin mi dedi? Sabah gelmişti, konuşuyordunuz. Davanızın yeni taktiği bu mu?
Havva zaten bu konağa gelmekte sıkışıp kaldı. Artık hiçbir kurtuluşu yok. Ama bu başka bir şey. Bambaşka bir şey.
Ne demekmiş başka bir şey? Söyle de ben de bileyim.
Sana şu kadarını söyleyeyim Yılmaz Bey. Eğer ben cenazesini hazırladığım kadının düğününe gidiyorsam, bunda çok önemli bir neden vardır. Çünkü ben düşmanımı herkesten daha iyi tanırım. Bu yüzden konuş çocuklarınla, kardeşinle. Hepiniz, bütün aile tekmili birden orada olacak. Arkamda, dimdik. Ayrıca bu senin için bulunmaz bir nimet Yılmaz Bey. Düşünsene. Gayrimeşru oğlunun düğününe karınla gidiyorsun. Senin şerefini bundan daha iyi ne kurtarır?
Herkes gergin. Herkes sessiz. Fırtına koptu kopacak gibi anne.
Görmüyor musun şu evimizde yaşadığımız şeyleri Münevver'im? Ha? Başka ne olacak? Badeciğim.
Evlilik yıl dönümümüz yaklaşıyor. Hediye olarak avukatı mı yolladın? Ne acelesi vardı Yusuf?
Acele ettiğim falan yok. Sana daha önce söyledim. Söylediğim şeyi yapıyorum. Bunun Havva'yla da bilgisi yok.
Ben onunla ilgisi var demiyorum zaten. Farkındaysan adını bile anmıyorum.
Ya bizim evliliğimiz kağıt üzerinde bir evlilik değil mi? Bilmiyor musun? Bebek doğduktan sonra bu iş bitecek demedim mi ben sana? Kaç defa söyleyeceğim?
Ben boşanacağım. Havva mutlu mesut evlenecek öyle mi?
Ne konuştular ki şimdi bunlar?
Bilmiyorum anne.
Münevver gidip bir sorsana. Vallahi ben bu kızın halini hiç beğenmiyorum bugün. Böyle gözlerini görüyorum, donuk donuk bakıyor. Vallahi tüylerim diken diken oluyor.
Anne hanımın sağ solu belli olmuyor. Ne olur beni onun yanına gönderme.
Sırası mı bunların şimdi? Ha? Kalk hadi kalk. Ne diyorsam onu yap.
Ne oldu Bade?
Git başımdan.
Allah'ım sen hakkımızda hayırlısını ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.